Biraz böyle son dakika gelebildik.
Olsun. Ne güzel. O da güzel aslında, ayarlayabildiniz. Buyurun.
Ben kişisel olarak inandığımı söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın binlerce hakim ve savcı adayını toplayıp onların çekilişini, atama kurasını yaptığı bir ortamda bu hakim ve savcılığın kurumsal olarak bağımsız kaldığı düşüncesinde olamam. Kişisel olarak söylüyorum. Neyi konuşabiliriz? Tarafsızlığını. Peki tarafsızlığını konuştuğumuzda bir belediye başkanının kitaplar dolusu yolsuzlukları varken yargılanmayıp bir başka belediye başkanının gizli tanıklarla ve yalan iftiraya dayalı delil sayılan ifadelerle yargılanmasını nereye koyabiliriz? Hiçbir yere koyamayız. Muhalefete hiçbir zararı yok, kârı var sürecin. İktidara hiçbir faydası yok, zararı var. Peki bunu bile bile niye yapıyorlar? Yani bu benim yaptığım analizi ülkeyi yönetenler yapamıyor mu? Yapabiliyorlar. Örnek veriyorum, toplumu germek istiyorlar. Bütün dünyada başka bir şey oluyor. Sadece Türkiye'de değil. Amerika'da Donald Trump'ın 5 Kasım seçimlerinde seçimi kazanmasıyla birlikte Türkiye'de farkındaysanız çok hızlı bir süreç başladı. Bu süreç Amerika'dan bağımsız bir süreç olarak ben asla değerlendirmiyorum. Kaçınılmaz bir 3. Dünya Savaşı'na hızla ilerliyor. Dünyanın durumu bu. Ve durum bu olduğu için bütün ülkelerde kendi içlerinde bir iktidar konsolidasyonu ve otokratlaşma süreci başlamış vaziyette. Dışa bağımlılığımızı sıfıra indirelim, enerji üretimimizi yapalım, başkalarına muhtaç olmayalım. Dünya bunu derken elindeki en önemli argüman bunu üretmenin de ötesinde bunu tüketecek vatandaşı oluşturmasıdır. Siz istediğiniz kadar ürün üretin, her biriniz iş insanısınız. Eğer bunun alıcısı yok ise o ürettiğiniz ürünün hiçbir kıymeti yoktur. Dolayısıyla bu alıcıyı oluşturmak da devletin asli vazifesidir. Burada ne yapar? Emekli maaşlarıyla, memur maaşlarıyla, asgari ücret belirlemeleriyle alım gücünü yükselterek vatandaşın satın alma gücüyle birlikte hem üretici hem tüketiciyi hem piyasa canlılığını sağlamaya çalışır. Dolayısıyla bütün dünya bu yönde hızla ilerlerken, bütün dünya milli bir ekonomi anlayışına yürürken Türkiye ne yazık ki ciddi anlamda milli ekonomi anlayışından uzaklaşmaktadır.
Bu Antalya'da sanatçımızın cennet.